Hocam dilerseniz devam edelim.
Buyurun.
Hocam sonraki haberimiz, sondan bir önceki haberimiz aslında çok üzücü bir haber. Bizim, e, bizi yıktı adeta. E, A yüz bir, Şok ve BİM gibi mağazaların elektronik eşya satışında bir yasak oluştu anladığım kadarıyla hocam. Siz daha hakimsiniz o duruma.
No.
Yani ben sadece şunu söyleyebilirim. Başka bir yorumum yok. Yani Star Wars'la alakalı ürünler geldiğinde, işte elektronik ürünler geldiğinde mil-, yani hayatında şoka, yani BİM'e gitmemiş insanlar hayatında ilk defa oralara gittiler yani. Ben de gittim yani şey olduğunda bizim iş, iş yerime yakın bir yerde vardı.
Doğru.
Ee, Star Wars'un bu iki bin on beşte ürünleri geldiğinde gidip bakmıştım, zaten yok olmuştu yani. Herkes tüketmiş ürünleri. Yani bizim gibi insanları da işte şey böyle hani nasıl diyeyim oralara, e, hani <laughs> o hiç, hiç belki de uğramayacakları yerlere, e, gönderen bir, e, yapıları vardı. Özellikle ciddi anlamda elektronik ürünlerde de güzel indirimlerin olduğu dönemler. Hatta en son bu programa başladığımızda Arctis bir ile alakalı da bir şey yapmışlardı yanılmıyorsam. Aynen konuşmuştuk.
Konuşmuştuk evet biz de.
Yani <laughs> bir bilsem valla oradan birine söyler alırdım yani. Benim haberim yoktu. O kadar yani şey. Ama şu an anladığım kadarıyla yasaklanmış gibi görünüyor hocam. Ee, siz yani ne dersiniz? Siz daha hakimsiniz konuya.
Hocam şöyle e, BİM ve işte hani BİM, A yüz bir, Şok bunlar hani e, bu tarz şeylerle, ürünlerle, bu tarz ürünlerin promosyonuyla epey müşteri çekiyorlardı aslında mağazalarına.
Hı hı.
Ya buna şey diyorlar, e, neydi? Bait and switch pazarlamada.
Hmm.
Bait and switch taktiği derler. Siz bilirsiniz daha iyi hocam.
Doğru hocam.
Yani ne yapıyorlar? İşte kataloğa ürün koyuyorlar sınırlı.
Hı hı.
Sanki yüzlerce varmış gibi.
Evet.
Belki ondan bir tane televizyon var. Belki iki tane hani iki taneyi bulmuyor bile var yani. Ee, hatta bırakın televizyonu çok basit bir üründe bile hani mesela ben bir boyun pervanesi almıştım böyle fan iki tane şey olan fanı.
<laughs>
Hani ne olabilir? Zaten yirmi liraya falan aldım BİM'den. Ve bir tane gelmişti biliyor musunuz? Yani dükkan, koskoca mağazaya insanlar ben de sıraya bek- bekledim orada mesela. Bir tane gelmişti. Hani televizyonu anlarım. Hani maliyeti şeyi çok.
Hmm. Evet.
O kadar çok alamazsın. Zaten o kadar çok belki de satamazsın da.
Yani o da var aynen. Ona göre getirecek.
Ama bir pervane neden o kadar geliyor? Ee, zaten birçoğu da zaten içeride çalışan insanlara gidiyor muhtemelen.
Tabii onlar da alıyor. Ya da onların arkadaşlarına veriyorlar.
Onlar alıyor. Belki de satıyorlar.
Belki de aynen. Kesinlikle.
Yani sonuçta satmaları çünkü çok uygun fiyatlara gerçekten çok fa- e, ciddi indirimlerle satıyorlar bazı ürünleri. Mesela bir termos vardı. Stanley diye bir marka var çok meşhur şeyde.
Hmm, tabii meşhur.
Ya böyle atıyorum sekiz yüz liraydı normalde termosun fiyatı. Böyle dört yüze mi bir şeye sattılar. Böyle yarı fiyatına bayağı şey oldu yani. Ya dediğim gibi bu şimdi böyle bir şey taktik uygulayarak şey yapıyorlar aslında. Televizyon satıyorum diye şey yapıyor.
Hı hı.
Çağırıyor seni. Sen televizyon alma ümidiyle gidiyorsun. Televizyon tabii örnek.
Tabii.
Bir gidiyorsunuz televizyon yok. Ha bakayım o zaman ne var?
Ha, başka ne var?
Ha kulaklık var.
Ha. Ha, anladım.
Ha dur. Gofret var, cips var. Dur onu alayım. Şimdi ne oldu? Bait yani yemi attım.
Aynen.
Sonra switch çevirdim başka tarafa ilgisini.
Onu burada hocam aynen.
O yüzden buna bait and switch diyorlar bu metoda.
Onu burada hocam Costco çok güzel yapıyor. Burada Costco işte gross market üyelikle alıyor ama top, toptan perak yani toptan fiyatına perakende de toptan da satış da yapıyor.
Ha aynen çok uygulayan vardır.
Çok ucuz. Yani aldığın her ürün ama böyle devasa zaten. Ee, ama üyelikle giriliyor ve yani gerçekten çok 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 ucuz.
Metro gibi.
Aynen metro gibi. Aldın yani dışarıda yani başka yerlerde bulamayacağın büyüklükte ürünleri alıyorsun. Dolayısıyla biz böyle işte İpeklerle falan yani kaç iki üç ayda bir gidiyoruz yani böyle bir topluyoruz. Ara, araba full doluyor yani bagaj.
Hı hı.
<laughs> Ben iki üç turla böyle eve taşıyorum.
Tepeleme böyle dağ gibi.
iki üç tur atarak anca eve taşıyorum eşyaları. Orada da aynı şeyler yapılıyor böyle şey. E, benzer mantıkta mesela işte girişe televizyonlar ya da pahalı şeyler veya işte önceden bir şeyin varsa onun duyurusu yapılıyor falan. Sen giriyorsun, orada başka şeyleri de görüyorsun. Aklına gelmeyecek şeyleri aynen.
Yerler esiyor.
Aynen. Ya da çok pahalı görüyor, görünüyor mesela bazı şeyler. E, televizyonlar falan. Sonradan içeri girdiğinde daha ucuzlarını gördükçe ucuz ürünler, herhangi başka şeyleri sen ha aynen ya aklına hiç gelmeyecek şeyleri al, alıyorsun o anda.
Ha, dur onu almayayım da bunu alayım diyorsun.
Bana da öyle ol, olmuşluğu oldu yani. Hiç aklımda yani çünkü her raf, her işte e, aisle aisle ne diye geçer Türkçe'de bilmiyorum. Yani işte her o her koridor her her rafı her her koridoru teker teker bakıyor geçiyorsun yani.
Bulvar, koridor neyse işte.
Orada mutlaka <laughs> enteresan bir şey görebiliyor insan.
Doğru doğru.
İşte bu da benzer bir şey işte ona. Yani ama işte şu an yasaklanmış galiba hocam, değil mi?
Evet öyle bir şey var. Ee, önerge vermişler. Muhtemelen ha- yani yürürlüğe girecek. Ee, biraz şöyle bahsedeyim isterseniz hani biraz haber içine doldurmuş olalım aslında şey olarak.
Tabii ki hocam. Aynen.
Şimdi hocam burada demişler ki ben notlarımı aldım.
Hı
Demiş ki bin beş yüz metrekareden büyük mağazalar hariç, yani büyük mağazalar gene satabiliyor.
hı. Hı.
Zincir gıda marketlerde tütün mamülü, bakın sadece elektronikle sınırlı değil, altını çiziyorum.
Ha,
Şimdi söyleyeceğim hepsini.
anladım.
Tütün mamülü, mobilya, cep telefonu, elektronik eşya, beyaz eşya satılamayacak.
Allah Allah.
Ha, şimdi diyor ki yani sen büyük bir mağaza zinciri değilsen böyle insanlara şey yapmak için küçük hani bunlar biliyorsunuz bakkal gibi çalışıyorlar.
Bir Hmm.
Hani A yüz bir, Şok, BİM bunlar bakkal yani aslında baktığımız zaman.
Evet, tabii.
Bunlarla insanları çekip başka yerin müşterisini çalamazsın. Bunu da bu arada küçük esnafa destek için yapmışlar bunu. Çünkü birçok esnafın bayağı bir şeyini alıyor bunlar. Hani müşterisini çalıyor ister istemez.
Tabii. Çünkü başka şeyler de alıyor insanlar çünkü orada.
Aynen öyle. Yani gelmişken bir yumurta, televizyon bulamadım bari yumurta alayım diyor.
Ha, <laughs> yani
Yani şimdi olsun, ne, ne, yani, ne buldum ne buldum yani.
<laughs> Çok aynı şey değil ama. Yani.
Şimdi bir konu daha var. Bu da önemli bir nokta. Gene aynı ge- şeyde e, aynı tasarının içinde yer alıyor.
Hı hı.
Zincir gıda marketleri bunlar gibi işte. Bu gördüğümüz arkadaşlar gibi. Pazar günleri saat on birden önce açamayacak.
Allah Allah.
Bu çok önemli bir konu. Şimdi burada ne oluyor? Küçük esnafa yönlendiriyor direkt.
Tabii. <laughs> Vay anasını ya bildiğin.
Yani s- bunların hiçbiri açamayacak on birden önce.
Yani biti- bitirmeye ant etmişler yani.
Aynen, bitirmeye yönelik bir hareket yani bu. Ee, hayırlı olsun diyelim. Ya ben şey olarak üzüldüm. Kullanıyordum bazen, çok ilginç şeyler geliyordu.
Yani
Ya bazen insan oluyor ya, bunların aynısı internette var mı? Var. Birçoğu belki daha bile ucuz.
var.
Ama insan böyle ka- vereceğim de sipariş yok. Kargoya şey gelecek de bilmem ne. Bazen insan gidip şak diye almak istiyor yani. O yüzden ben denk geldim, bazen böyle bir şeyler alıyordum.
Aynen öyle. Ya aynen. İşte tüketiciye kötü bir haber aslında bu. Yani şey e, küçük esnaf için iyi olabilir ama genele baktığın zaman etkilenen, kötü etkilenen biz oluyoruz yani.
Evet.
Daha doğrusu ben değil hani sen.
Öyle.
<laughs> Yani
<chuckles> Ya ben de değil tam olarak. Ben de şey değilim bu arada.
ha,
Yanlış bir şey profil çizmeyeyim.
ha, yani <laughs> çadır kurup falan.
Bütün gün BİM kapısına yatıp kalkan bir şeyim yok ama ha bu arada ya çok ilginç şey de söyleyeyim. Ben mesela işte kızımı bırakıyorum haftanın belli günleri okula.
Hı hı.
Ee, döndüğümde çarşıya bazen işte ekmek almaya, bir şey almaya falan giriyorum. Bir bakıyorum arkadaş, şey saat tabii erken onda açılıyor şimdi pandemi dolayısıyla şeyler, öyle büyük marketler.
Hı.
Bir bakıyorum kapının önü şey böyle ana baba yeri falan filan.
<laughs> Sıra mı? <laughs> Allah Allah.
Geçen dayanamadım. Baktım ne satıyor bunlar ya falan diye. Baya böyle bir elektronik eşya gene kulaklıklar bilmem ne.
Hı.
Hep zaten bakıyorsun genç çocuklar böyle işte sırtına çantalar falan bekler.
Hı, aynen. <laughs> Ha, aynen.
Hani alırım kulaklık alırım bir şey alırım falan filan diye. Sıraya giriyorlar. Ee, geçen öyle bir BİM çalışanı işte, bilmiyordum tabii bu kadar o zamanlar bu kadar gittiğini. Ya bir şey gördüm. Plastik kaydırak mı ne çocuk için. Hani kaydırak, hani evde kaydırağa biner falan filan diye şey yaptım.
Hı hı.
Ya dedim var mı kaldı mı bu kaydıraktan? Hani dışında afişler oluyor ya bu ekranda gördüğümüz gibi.
Hı, evet evet.
Yok ya beyefendi, kalır mı ya şey biz şey millet burada can pazarı falan dedi.
Bitti an. <laughs>
Ondan sonra aa, nasıl ya o kadar oluyor mu falan, tabii o zaman bilmiyorum böyle olduğunu.
Tabii canım nereden bileceksin?
Ya şöyle söyleyeyim size hocam, bakın örnek vereceğim, çok komik bir olay. Teyzeler geliyormuş. Yani bir de hani şey oturduğum yer nispeten hani gelir seviyesi olarak hani şey orta yüksek bir yer diyebiliriz yani.
Yok yüksek yani iyi bir ma- yer ya orası.
Ama ama işte yani bilmiyorum buradaki insanlar mı geliyor ya dışarıdan mı geliniyor bilmiyorum ama geliyormuş teyzeler dükkanın önüne ka- saatler öncesinde, işte dokuzda açılıyordu eskiden.
Hı. Hı.
dokuzda açılıyorsa yedide sekizde geliyormuş oraya.
Allah Allah.
Yer tutuyormuş, bekliyormuş. Ya diyor ki abi diyor ben çalışanım, mağazaya girmeye çalışıyorum, beni sokmuyorlar.
<laughs> Allah, mağaza açacağım lan.
Giremezsin diyorlar. Senden önce ben geldim, giremezsin buraya.
Ne
Alacaksın, giremezsin şey yapıyormuş. Bayağı kavgaya sokmuyor beni mağazaya diyormuş. Ben çalışıyorum. Yok seni kesinlikle sokmam buraya, giremezsin diyormuş.
Allah.
Mağazayı kim açacak o zaman teyze deyince.
Aynen. <laughs> Aynen yani.
<laughs> Neyse geçen.
Anahtarı gösterince.
Ya düşün. Aynen ya düşün, düşünebiliyor musun? Yani bana onu anlattı. Hani ben onu sorduğumda kaydı. Abi sen ne diyorsun? Bak geçen böyle oldu falan diye bunu anlattı bana yani. Ha, çok ilginç şeyler dönüyor.
Allah'ım ya, çok iyi.
Ee, zaten görüyorsunuz zaman zaman sosyal medyada videolar.
Evet evet.
Hoş Amerika'da da oluyor benzer şeyler.
Ya o evet.
Şimdi sadece Türkiye ile sınırlamayalım da kapı açılıyor, millet birbirini itiyor.
Asıl orada oluyordu zaten.
Malların üzerine atlayıp.
Türkiye'de pek görme, görmezdik. Şimdi onları da <laughs> bu, bu vesileyle görmüş olduk.
Evet evet, şimdi görmeye başladık BİM sayesinde.
Aynen.
Aynen. Belki biraz bunların da önüne geçmek için böyle bir şey getirdiler, bilmiyoruz tabii.
Belki de. Bakalım yani önerge geçerse, uygulamaya başlanırsa zaten ne olur?
Aynen, ne olursa göreceğiz.
Göreceğiz aynen.